Paylaşılan mutluluğu severim. Engin denizler kadar güzeldir o. Bana ait olmayan cesetleri yaktım bütün gece. Küllerini savurdum, dans ettim. Ay kaydı, yıldızlar gülüştü pervasızca ve saçlarımdan bir demet düştü suya. Aldım, öptüm göz bebeklerinden. Cazibesini yitirmiş bir kadındın sen. Seni ben güzel yaptım. Davudi bir sesim vardı, sonra kayboldu. Yıldızların üzerine çiğ düştü ve ellerim damıttı ellerini. Utandın. Demek ki biliyorsun. Aha! Tarihsiz duyguların ilk resmini bulutlara çizilen gözlerine çiğ düşmüştü. Üşümüştün. Aldım, ısıttım seni, aldım, ısıttım seni. Ben uzaktan severim. Seni de öyle sevdim. Bir tutam gökkuşağı karıştı sevdamıza. Kuş kanadı bir tutam. Bıraktık korkularımızı, uçtuk, gittik. Bıraktık korkularımızı, uçtuk, gittik.